Evet, bugün size koynumuzda beslediğimiz yılanları astrolojik haritamızda nereden göreceğimizi anlatıyorum. Hazırsanız tabii ki on ikinci eve bakıyoruz bunun için. Çünkü bütün gizli düşmanlar, bütün yılanlar orada gizli saklı. Peki nasıl bakıyoruz? Hemen söyleyeyim. on ikinci evinizi kesen yani yöneten burcun yöneticisi hangi evinizde bir bakın. Ee, tabii ki bunun haricinde şeye de bakabilirsiniz. Orada bir kıstırılmış burç varsa onu da yöneticisinin bulunduğu alana bakabilirsiniz ama öncelik her zaman orayı yöneten burca bakmak, onun gerek, onun gezegeninin <laughs> nerede olduğuna bakmak. Yönetici gezegenleri şu şekilde alacaksınız. Ee, Koç'la Akrep'i Mars olarak alacaksınız. Boğa ile Terazi Venüs, İkizler Başak Merkür, e, Yengeç Ay, Aslan Güneş, ondan sonracıma e, şey Yayla Balığı Jüpiter olarak alın. Oğlakla Kova'yı da Satürn'den bakacaksınız. Mesela <clears throat> üç dokuz aksındaysa kesinlikle kesinlikle akrabalardan <laughs> full kazık yersiniz. Bütün gizli düşmanlar, bütün o koynunuzdaki yılanların hepsi akraba çıkar. Hiç şaşmaz. Yani ben de mesela e, buraya yerleşmiş durumda. Böyle bir <clears throat> şey de bu arada hani anlamsız, hiç ortada sebebi olmayan düşmanlıklar olur bunlar. Siz bir şey yapsanız da yapmasanız da bu böyledir. Açıklamaya ekliyorum diğerlerini.